Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan 3. sınıflara özel Türkçe konusunun, Türkçe branşının sorularını birlikte çözmeye başlayacağız. Soruların hepsinin tamamını çözmeyeceğim. Devamını çözmemi isterseniz açıklamalarda belirtebilirsiniz. Daha fazla video çekmeyi planlıyorum. Bunlarla ilgili bilgi almak istiyorsanız kanalıma abone olup zili bildirimleri açarsanız videoların devamı ile ilgili haber sahibi olmuş olursunuz. Sorularla ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Evet, soruları çözmeye başlıyoruz. Birinci soru. Çikolatanın tatlı olmamış hali gerçekten acıdır. İsterseniz önce soruyu okuyalım, sonra hikayeyi, metni okuyalım. Zaman kazanmak açısından da daha faydalı olur. Bu metinde bir arada kullanılan zıt anlamlı sözcükler aşağıdakilerden hangisidir? Zıt anlamlı bir sözcük arıyoruz. Harika. Tamam. Çikolatanın tatlı olmamış hali gerçekten acıdır. Bu nedenle içine farklı malzemeler katılır. Böylece bitter, sütlü, yakut ya da beyaz çikolata gibi farklı çikolata türleri ortaya çıkar. Ayrıca çikolata içine katılan farklı aromalar ve gıdalarla da zenginleştirilebilir. Üretim aşamalarındaki farklılıklar ve içerdiği kakaonun cinsi de çikolatanın tadını değiştirebilir. Çok güzel. Zıt anlamlı sözcükler nedir? Bunları biliyoruz aslında. Mesela şıklara bakalım. Aynı, farklı, hayır. Zengin, fakir. Evet, zengin, fakir bir zıt anlam ifade ediyor olabilir ama metinde geçmesi gerekiyor. C şıkkı tatlı ve acı. Evet, burada sizin için metni daha önce okudum ve zıt anlamlı olabilecek kelimelerin altını çizdim. Tatlı ve acı birbirinin zıt anlamlı sözcükleridir. O yüzden doğru cevap Ceyhan. Gerçek ve hayal de zıt anlamlıdır ama burada bu metinde geçmediği için doğru cevap diyemiyoruz. Doğru cevap birinci soru için Ceyhan. İkinci soruyla devam ediyorum. Bozmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük parayı küçük birimlere ayırmak anlamında kullanılmıştır? Direkt aklımıza hangisi geliyor? Markete, bakkala gittiğimizde 10 lira verdik bakkal amcaya ve o bize geriye 5 lira veriyor veya şunu söylüyor, aldığımız bir ürün 8 liraysa, kızım bozukluğun var mı? Bozuk paran var mı? Gibi bize önerilerle geliyor. Şimdi şıkları okuyalım birlikte. A şıkkı. <clears throat> Yeni aldığımız oyuncağı 2 günde bozdu. <clears throat> Bu mekanik bir aksamı bozmak anlamında kullanılan bozdu. B şıkkı akşam yediğim yemek midemi bozdu. Bu da sağlık olarak bozulma. Yani çalışan bir organın işlevini yitirmesi anlamındaki bir bozukluk. C şıkkı tam biraz dinleneceğim derken rahatım bozuldu. Bu huysuzlanmış, psikolojik böyle rahatsızlanmış. Yani Rahatını bozmuş birisi. Parayı bozmak, fiziksel bir bozulmadan bahsetmiyor. D şıkkı, elimdeki 100 lirayı markette bozdurdum. Evet, süper. Ne söylemiştik? Markete gidiyoruz, bakkal amcaya veriyoruz 20 lirayı. O bize 10 liralık bir ürün için geriye 10 lira para üstü verdiğinde paramızı bozdurmuş oluyor. Paramızı parçalara ayırmış oluyor. Doğru şık Denizli. Diğer soruyla devam ediyorum. 3. Boş dolu sözcükleri arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Şimdi boş dolu bir su şişesini düşünelim. Boş mudur, dolu mudur? Bunlar, bu iki kelime arasındaki ilişki zıt anlam ilişkisidir. Başka hangi kelimeyi düşünebiliriz? Siyahla beyazı düşünebiliriz. Kapı, açık ve kapalıyı düşünebiliriz. Bunlar aralarında zıt anlam ilişkisi barındırırlar. A şıkkına bakalım. Biz burada zıt anlam ilişkisi arıyoruz. Alfabe A, B, C. Hayır, alfabe A, B, C harflerini içerir. B şıkkı. Taze yeni. Taze yeni eş anlam, yani daha yakın anlam olur bunlar. Zıt anlam olmaz. Bu şık da doğru değil. Böyle isterseniz eleyerek gidelim. Bu değil. Bu da değil. C şıkkı zayıf cılız. Zayıf cılız insan, ikisi de eş anlamlıdır. Yani ikisi de aynı görünüme sahiptir. Bir zıt görünüme sahip değildir. C şıkkı da değil. Güzel çirkin. Evet, burada bir zıt anlam yakaladık. Güzel ve çirkin birbirinin zıt anlamlı kelimeleridir. Doğru cevap Denizli. Dördüncü soru. <clears throat> Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangilerinin eş anlamlısı yanlış verilmiştir? Yine burada bir eş anlam arıyoruz. Yani benzer anlam olacak. Hadi bakalım. Yol, sokak. Yol ve sokak çok benzese de birbirinin eş anlamlısı değildir. Yol kelimesinin eş anlamlısını hat, güzergah olarak düşünebiliriz. Ama pardon, bir anda soru kaydı. Yol ve sokak kelimesi birbirlerinin eş anlamlısı değildir. Yol kelimesinin eş anlamlısı hat olabilir, güzergah olabilir ama sokak değildir. Yol, bir haritada örneğin bir yer ararız, bir hat ararız, bir güzergah ararız. Sokak ama oturduğumuz evin örneğin Merve Sokağı diyebiliriz veya Ayşe Sokağı diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz sokağın, cismin, konumun adı oluyor. Şimdi birinci şık yanlış verilmiş. Bunu direkt şıklarda arayabiliriz. Yani Adana veya Bursa olabilir. Ceyhan veya Denizli değil. Buradan direkt eleme yöntemleriyle de ilerleyebiliriz. Çok daha pratik ve zaman kazandırıcı olur. Ceyhan veya Denizli değil. Şimdi kara siyah. Evet, bunlar birbirinin eş anlamlısıdır. 2 doğru. 2'yi eliyoruz. Aslında doğru cevap doğrudan Bursa olduğu çıkıyor. Ama ben çözmeye devam etmek istiyorum.
Vasıta araç. Evet, bu iki kelime birbirinin eş anlamlısıdır. Öykü masal. Evet, öyküyle masal birbirinin eş anlamlısı değildir arkadaşlar. Öykünün eş anlamlısı hikayedir. Masal biliyorsunuz ki bir varmış bir yokmuş diye başlayan farklı hikaye türlerimiz, farklı metinlerimiz. Ama öykü ve hikaye birbirinin eş anlamlısıdır. O yüzden dördüncü sorunun cevabı Bursa. Evet, diğer sorularla vakit kaybetmeden hızlıca devam ediyoruz. Görsele dikkatlice inceleyiniz. Aşağıda tanımları verilen sözcüklerden hangisi görselde yer almamaktadır? Bakın burada altı çizilen sözcük çok önemli. Bunları karıştırmayın. Yani ters anlamda okursanız soruyu yanlış çözebiliriz. Bu altı çizilen kelimeleri vaktiniz varsa iki kere de okuyabilirsiniz. Şimdi görselde yer almayanları arıyoruz. A şıkkı piknik. Evet, burada bir aile piknik yapıyor. Açık havada eğlenme ve yeme amaçlı yapılan etkinlik. Bu doğru. B şıkkı orman. Ağaçlarla örtülü geniş alan. Evet, şu an burada ağaçlar görüyorum. Aile piknik yapıyor. Bu da doğru. Otomobil. Motorlu dört tekerlekli kara taşıtı. Siz bu görselde, resimde otomobil görüyor musunuz? Hayır, yok. O yüzden Ceyhan. Doğru şıkkımız. Şöyle işaretleyelim. Çocuk, küçük yaştaki erkek veya kız. Evet, burada hem kız hem erkek çocuk, her ikisi birden bulunuyor. D şıkkı da doğru. O yüzden doğru cevap Ceyhan. Altıncı soruyla devam ediyorum. Öğretmenini ziyarete gidecek olan Ceren en kısa yolu tercih etmek istiyor. Gideceği en kısa yoldaki sözcük çiftlerinin arasında eş anlam ilişkisi bulunmaktadır. Bakın, eş anlam ilişkisi bulunan sözcüğü arıyoruz. Onu bulursak en kısa yolda bulmuş oluruz. Bize soru ne güzel bir ipucu vermiş, görüyor musunuz? Şimdi bayrak, merasim. Bu iki kelime sizce eş anlamlı mıdır? Bence değildir. Çünkü bayrak bir semboldür ama merasim bir gösteridir. Yani birinci şıkkım doğru değil. Soru ve sual. Evet, süper. Soru ve sual birbirlerinin eş anlamlı kelimeleridir. Doğru cevabı aslında çok hızlı bulduk yine. Bursa doğru cevabım. Diğer şıklarımı da incelemeye devam edeceğim. Defter, kalem. Hayır, bu iki kelime birbirinin eş anlamlısı değildir. Hatta neredeyse zıt anlamlısıdır. Deftere cilt diyebiliriz. Kalemin eş anlamlısı olmak zorunda değil. Ama defter ve kalem birbirlerinin eş anlamlısı olan kelimeler değildir. Tane ve tek. Bu iki kelime de eş anlamlı değildir. Tanenin eş anlamlısı adet olabilir. Yalnız oradaki anın kullanımı önemli. Bir adet derkendeki adet. Görgü, örf, adetteki adet değil. Bu ayrımları yapalım. Tane ve tek de birbirlerinin eş anlamlı kelimeleri değildir. Altıncı sorunun cevabı Bursa, soru ve sual. Vaktimiz varken biraz daha soru çözmek istiyorum.
Evet, diğer sayfaya geliyorum hemen. <clears throat> Evet, 7. soruyla devam edelim. Aşağıdaki görsellerden hangisinin tanımı yanlış verilmiştir? Haydi okuyalım bakalım nasılmış tanımlar. Yanlış tanımı arıyoruz. Aralarında su, çukur, yer, yol gibi engel olan iki yakayı birbirine bağlayan ahşap, beton ya da demir yapı. Evet, burada bir köprüyü anlatıyor bana ve açıklamada çok daha güzel. Doğru, A şıkkı doğru. Biz yanlış arıyoruz. B şıkkı. Sulama yapmak ya da suyun gücünden yararlanmak için su toplamaya yarayan akarsu üzerine yapılan engel bent. Burada da baraj. Çok güzel anlatmış barajı. Hem görselde hem metinde. C şıkkı sığır, koyun, keçi gibi hayvanların gecelemesi için yapılmış çit ya da duvarla çevrili üstü açık yer. Hayır, burada ahırdan bahsediyor ama görselde bir değirmen var. O yüzden doğru cevap Ceyhan. C'yi kapatmayalım. Şöyle C diyelim. D şıkkını da okuyalım. İşlenmemiş veya yarı işlenmiş maddelerin makine, araç ve benzeri ile işlenerek tüketime hazır duruma getirildiği sanayi kuruluşu, üretim evi, fabrika. Evet, bu da çok güzel anlatmış fabrika kelimesini. Hem görselli hem metinle. Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin soruları çok kaliteli arkadaşlar. Bu soruları kesinlikle çözmenizi öneriyorum. Diğer sorular bu soruların benzerleri oluyor. O yüzden bu soruları çözüp anlarsak diğer soruları çözmek çok daha kolay olacak. 8. soru. Geniş gövdeli, dar boğazlı, emzikli veya emziksiz olabilen toprak, cam, metal ve benzeri maddelerden yapılan su kabı. D şıkkında testiyi çok güzel anlatmış bize. Doğru cevap D şıkkı. Diğerlerine bakalım. Tencere, demir döküm olabilir, çelik olabilir ama çelik tencereyi anlatmıyor bize. Kavanoz cam olabilir, metal olabilir, ağzı kapaklı. Yine bunu anlatmıyor. Güveç kabı geniş, yine topraktan yapılmış ama geniş, ağızlı, büyük bir kap. Güveç kabını da anlatmıyor. Buradaki tanım bize testiyi anlatıyor. Doğru cevap Denizli. Diğer sorularla devam ediyorum. Daha çok soru çözmek için biraz hızlı davranıyorum. Yavaşlamamı isterseniz videoyu daha yavaş modda da izleyebilirsiniz. Görseli verilen müzik aletini aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru tanımlamıştır? Burada bir gitar var. Teli var. Şurada kırmızı tahta bir yapısı var. İnce uzun bir sapı var. Bakalım hangisi en güzel anlatmış? Ali demiş ki 4 teli olan çenenin altına dayayarak çalınan yaylı saz. Sanki Ali kemanı anlatmaya çalışmış bize. Ali'nin cevabı doğru değil. İrem genellikle ahşap gövdeli, telli, telleri parmakla çekilerek veya pena ile çalınan bir çalgı. Aa, çok güzel bir bilgi de verdi bize. Pena. Gitar demek ki pena ile çalınıyormuş. Bak, bu bilgiyi ben de yeni öğrendim. Ama ahşap gövdeli, telli ve telleri parmaklarla çekilerek çalınan bir çalgı. İrem bize gitarı çok güzel anlatmış. Gülçin'in yorumunu da okuyalım. İrem doğru cevabı bulduk ama biz devam ediyoruz.
Gülçin, klavyeli, telli, değişik tuşlara basılarak çalınan ağır ve büyük çalgı. Bu Gülçin de gitarı anlatmamış bize. Bu da doğru cevap değil. Arda, büyük ve enlice bir kasnağın iki yanına deri geçirilerek yapılan tokmak ve değnekle çalınan çalgı. Hem tokmak hem değnek. İkisi de bu görselde yok. Arda da bize gitar anlatmıyor. Maalesef doğru cevap Bursa. Diğer soruyla devam ediyorum. Yukarıda simgelerle gösterilen sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı yanlış verilmiştir? Yine bir eş anlam arıyoruz. Bu sefer yanlış olanı arıyoruz. Şimdi düş, rüya. Evet, bunlar birbirinin eş anlamlısıdır. Fayda, yarar. Evet, bu iki kelime de birbirinin eş anlamlısıdır. Vatan, millet. Bakın bunu hep karıştırırlar. Vatan ve millet eş anlam değildir. Vatanın eş anlamlısı yurttur. Yani içinde bulunduğumuz toprak anlamında vatan. Millet, halk, ulus onu ifade eder. Vatan ve millet eş anlamlı kelimeler değildir. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. İlk, önce ve ilk olarak bu iki kelime de birbirinin eş anlamlısıdır. Denizli de doğru. O yüzden 10. sorunun cevabı Ceyhan. Evet, buraya kadar geldiyseniz, videoyu beğendiyseniz beğenebilir. Daha fazla videodan haberdar olmak için abone ol ve zil tuşuna basabilirsiniz. İyi çalışmalar, sınavda başarılar.